Değerli dostlarım, bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi Gülnar'dan geldik. Saat dört otuz. Az önce bir saattir televizyona bakıyorum. Saat on altı otuz oldu. Halk T V'de Fatih Ertürk'ün programı, konuğu İYİ Parti Siyasi İşler Başkanı Sayın Cihan Paçacı. Şu anda ben on iki Eylül öncesi bin dokuz yüz yetmiş yedi Mutkale Ortaokulu'na gittiğimde Ülkü Ocakları'nda adeta çete şeklinde yazı yazıyorduk. Bozkurtlar ölmedi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında M H P'nin otuz beş milletvekilinin biri öldürüldü. Gün Sazak ölmedi, yaşıyor diye. Muta Muta belediye kantar yaptı. Boyadılar, akşam Gün Sazak ölmedi, yaşıyor, Bozkurtlar ölmez diye yazı yazdık. Şimdi Cihan Paçacı muhtemelen Gün Sazak'ın siyaseten <coughs> rahmetli Alparslan Türkeş zamanındaki arkadaşlarından biri olduğuna inanıyorum. Şu anda İYİ Parti'de. Fatih Ertürk'ün program konuğu Sayın Cihan Paçacı. Programın adı Günün Raporu. Diyor ki Fatih Ertürk, aşılar iki gündür gelmiyor. Bugün yirmi sekiz Aralık. Çin aşısı neden? Gümrükte korona var diye ertelendi. Orada bir iddia var. Doğu Türkistan Meclis Başkanı Seyit Tümtürk diyor ki, Türkiye'ye aşıların gelmesi bizim siyasi olarak Çin'e iademize bağlı diye bir iddiada bulundu. Türkiye Doğu Türkistan Meclis Başkanı Seyit Tümtürk diyor ki, Türkiye'ye gelecek aşının karşılığında bizi Türkiye hükümeti Çin'e iade edilecek. on dakika önce de Fatih Ertürk'ün sözü tırnak içinde aynen şöyle. Çin'e, Çin'e iade edilirlerse kurşuna dizilecekler. Az önce konuşmanın birinde diyor ki A K P devlet, devlet AK Parti. Ya kardeşim nasıl olur? Rahmetli Erbakan'a ben biliyorum yüzde yirmi iki kemik oyları var. Şimdi bu yüzde yirmi iki, yüzde yirmi iki, kırk dört olsa bu yarısını bile temsil etmez. Nasıl devlet AK Parti, AK Parti devlet oluyor ya? Ben bir tane devlet biliyorum. bin dokuz yüz seksen yetmiş dörtte Kıbrıs'a jet uçakları geçti bizim fantomlarımız. on bir geçti, on dokuz geçti. Ben gurur durdum, sığır gidiyordum. on yaşında bir çocuktum. Şimdi devlet AK Parti, AK Parti devlet. Öyle şey olur mu? Bizim bir tane devletimiz var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Doğu Türkistan Meclis Başkanı diyor ki bizim kaygımız var.
Çin, Türkiye'ye Çin'den aşı niye gelmiyor biliyor musun? Bizi iade edecekler, orada da kurşun ezecekler. Yahu ben üzülüyorum Allah için. Böyle şey olur mu? Hani Atatürk diyordu ya, muasır medeniyetler seviyesine çıkacağız. Ya biz Atatürk'ün izinden saptık. Aşılarımızı bile kendimiz yapamıyoruz. Çin'e muhtacız. Ondan sonra adam bize aşıyı vermek için istediğini empoze eder. İstediğini dikte eder. Böyle adalet mi olur? <clears throat> bin dokuz yüz, bin, pardon özür dilerim, iki bin yedide Gülnar'da bir e, şeye vardım. Ben e, hmm, Devlet Bankası'na on bin lira kredi istedim. Daha önce beş bin çektim. Gününden otuz gün önce ödedim. İpotek'in yetersiz şu budur budur. Yeni geldim. Müdür öyle dedi bana. Tarlamı sattım, borcumu ödedim. Bugün de aynı gün bak. on üç yıl sonra tekrar müracaatta bulundum. yüz bin ipotek, kırk bin lira senedim olmasına rağmen en fazla otuz beş bin lira verebiliyoruz dediler. Akıbetini bekliyorum, göreceğiz. Ben özel banka bana yüz bin lira teklif ederken niye devlet bankası otuz beş bin lira veriyor? yüz bin ipotek, kırk bin lira benim senedim olduğu halde neden devlet bankası bana otuz beş bin lira, üç bin lira kesinti teklif ediyor? Sizin görüş ve düşüncelerinize sunulur. Benim oğlum diyor ki az önce, ya abi baba bunu kim anlayacak? Ya kardeşim, bizi izleyenlerin arasında bir kişi bile akıllı adam yok mu? Ben sizin, bırak bir kişiyi, hepinizin akıllı olduğundan hiç şüphem yok. Vallahi ben söyleyeyim, siz dinlen, yorum yapın. Küçük oğluma sordum, kafanda ne var? Kıl dedi. İçinde ne var dedim, akıl dedi. Kafasında akıl olan ey dostlarım. Kafa altı buçuk kilo, içindeki beyin dört yüz gram, akıl otuzdan yüz otuz dahi böyle yükselir gider. Hepinize akıllı olmaya davet ediyorum. Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz biz. Bugünkü konumuz şiir değil. Bugünkü konumuz Türkiye'miz, sizin hepiniz seksen üç milyon. Sizi seviyorum, saygılar sunuyorum. Görüşürüz. Gelecekte. Hiçbir zaman ümidinizi kesmeyiniz. Ya ümit sizsinizdir, ya ümit sizsinizdir. Özellikle Z kuşağı. Oğlum şiirler unutuldu. Bana nasıl şiir yazıyorsun diyorlar. Ben şiir yazmıyorum kuzularım, çocuklarım, oğullarım. Ben hayatımı yazıyorum. Ben Anadolu'yum, doluyum, dop doluyum. Anlayacak yok mu? Bir düşünün, bir düşünün, bir düşünün, bir düş kurun, bir daha düşünün. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.